Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game sezon iki oynayacağız ama bugün yanımda... Çekil oğlum, sen Afgan mısın? Hadi ay. Bugün yanımda iki yüz yetmiş yedi numaralı biri var, Kapibara. Kapibarası kaç numara? Kapibarası yüz otuz üç. Ben tam üç yüz. Gel gir gir. Ha bir size e, dükkandan böyle bir ne desem, benim çok kötü şeyim var. Çok kötü şeylerim var. Ya siz anladınız zaten. Çok kötü bir silah şeyim var. O yüzden hızlıca hızlıca şak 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 yapıyoruz.
Ya sen kime şak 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 yapıyorsun?
Kardeş, gizli bilgi söyleyemem. Ay.
Lan çıktı.
Ha, ne çıktı? Başladı.
Ben
Başladı. Ali. Bak Ali. Önceliğimiz guardlar, tamam mı? Ha benim beş tane süper mermim var.
yakınlaştır ekranı. Yakınlaştır ekranı.
Ayıptır kardeşim.
İttirme lan beni. Ya muhafız olur.
Nasılsın lan? Nesin? Ha oyuncu. Tamam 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 tamam.
Oyuncu değilim ben.
Nasılsın lan?
Sen beni mi ittirmiştin ya?
<laughs>
Sen beni mi ittirmiştin?
Yok yat, yattım ben, yattım.
Sen beni mi ittirmiştin? Sıçarım bak kafana ha.
Harbiden frontman çıktı.
<laughs> Sıçarım.
Yeşil ışık kırmızı. Biraz şey. <laughs>
Vallahi.
Yeşil ışık kırmızı ışık. Hayır, hayır. Oh, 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 frontman. Git.
Ben bittim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kafana sıkarım bak.
Koş, koş. Yes! Ne oldu lan?
Kafana sıkarım lan.
Kol gibi girdi.
Gel lan.
Kol gibi girdi. Kol gibi.
Kafa. Vurdum. Vurdum.
İzin vermem kardeşim. Sen zaten satıcı çıktın ha. Sen oyuncu değilmişsin. Sen frontmanmişsin. Abla, abla, abla. Sadece bu tepede ben kalacağım. Ya ya ya, şansa bak. Kızın şansa bak Allah aşkına ya. Kızın şans akıyor resmen.
Oğlum sen oraya nasıl çıktın?
Ya oğlum ben ya.
Neredesin?
Bak be, a, buldum arabanın aynısını.
Neredesin?
Kaçıyorum senden. Yeşil ışık. <laughs> Kaçtım, ta baştayım kanka. Biri vurmaya çalışıyor. Aa, bir de sonunda size saldıracağız.
Oha.
Siz, sonunda sana saldıracağım ben. Of of.
Evet.
Ama ölmezsem tabii, o da var. Taş çok sıkıntı.
Bak oğlum sen beni mi tehdit ediyordun lan?
Ama bak, ama bak.
Bak vururum lan.
Bak sopayı alırım senin kafana, çak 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 çak.
Aynen.
Bak hocam. Ay,
Görün görüş açısını kapatıyorum.
görüyorum ki sıkıntı yok yani. Öf. Taşla uğraşacağım bir de. Taşla uğraşacağım beş saat. Taşla uğraşacağım.
Gözüküyor mu ya?
Vurdum, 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 taşla vurdum. Hayır gözükmüyor ki. Tamam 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 tamam, şu an birinciyim, şu an birinciyim, şu an birinciyim. De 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 de.
Ay gizli.
Birinciyim anne. Hadi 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 hadi. Hadi ya boş yapma.
Oğlum bir tane abla yapmadan geç onu.
O bitirmiş demek ki.
Ha buraya geçiyor. Seninle aynı yerde şeyler var.
Bana ne? Yuvarlak, üçgen, üçgen, üçgen. Yuvarlak, üçgen, üçgen, üçgen.
Yuvarlak, <laughs> yuvarlak, yuvarlak. Üçgen. Üçgen. Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Üçgen, üçgen. Koştu. Ankara Messi, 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 Messi.
Birincisin. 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 İlk oraya giden sensin bu arada. Bak yaklaşma lan.
Koşuyor. Ankara Messi, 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 Messi.
Birinci. Yapma buraya.
First.
Oğlum senin numaran kaç lan? yüz otuz iki.
yüz iki pace desene. Bak Creo buldum arabanın aynısını. Bir frontman maskesi var ya.
Bak.
Help me, help me, you are mama.
Yok yok yok. Yok.
Hmm.
Ya benim gözlüğüm de var.
Nasıl lan?
Bak.
<laughs> Şu karizmaya bak ya. Şu karizmaya bak. Şu karizmaya bak. Ben bu maskenin arkasındaki yüzü biliyorum. Ama vurma beni. Kim nasıl bir şey biliyor musun?
Sen benim, sen benim yüzümü gör. Kurallara göre hiç kimsenin yüzünü görmez. Gel lan buraya.
Bak ben bilmiyorum. Ben tahmin ettim.
Hayır biliyorsun.
Bunu vursun. Bunu
Ben frontman'im.
<laughs> Bunu vursun. Bunu vursun. Bunu vursun. <laughs> Squid Game videoları sarıyor mu? Sektirsin lan. Hadi hadi.
Kapibara diyor bir de lan.
Ton ton ton. Ton ton ton. Kapibara. Kapibara. Kapibara.
Yazdım lan. Hmm, Teo kapibara yazdım.
Kapibara. Kapibara.
Burası neresi oğlum? Parkur mu yapıyorsun?
Parkur.
Ben de mi yapıyorum?
Yo, sen yapmana gerek yok. Senin kalkanın var.
Bana ne? Ben de yap.
Bak Reo buldum arabanın aynısını. Nah birincisi.
Ya nereye? Ya
Yaz yetmiş yılın yarısı demek. İş bitmiş yani kardeşim.
Şöyle aynı kaderi paylaş.
Yalana bak amına. Birisi garanti kurtulacak, birisi ölecek ama.
Kö arkandayım.
Ya he he amına ya. Mal olduğunu düşünüyorum artık senin. Çünkü yolu orada değil gerizekalı. Oğlum Siz geri gittiniz.
Ben bilmiyorum ki hiç yapmadım.
Siz...
Bilmiyorum ki ben hiç yapmadım bunu oğlum.
Bak Reo buldum arabanın aynısını. Boy,
İkinci mi?
First. Easy peasy.
Dedim ben. Ben first.
Ya yürü git yalancıya bak ya.
Sen geçmedin ki.
Sen direkt atladın balıklama.
He.
Sadece, sadece iki kişi mi kaldık? Oh, sadece iki kişi kaldık.
Yo ben de varım.
Let's team man. Hadi takım olalım.
Yo sadece iki kişi değil ben de varım.
Ya sen takım mısın? Sen bizden misin yavşak?
Evet. Evet.
Bak Reo buldum arabanın aynısını. Dar geldi sana. Selamünaleyküm. Ben Kefa Başa. Yakalarım Müfit otuz yaşında.
Bir kişi misiniz? Evet.
Tabii güzel.
Şimdi ben sizi...
Sen git kardeşim Fırat'la sen karışma. Ben bunu yiyeceğim. Hem de çıtır çıtır. <laughs> Sen çalışanını çıtır çıtır yiyeceğim.
Buraya gelirse öldüremez.
Biliyorum ama çaktırmamaya çalışıyorum.
Benim de silahım var.
Bir şey olmaz.
Doğu'yu çitleyelim. Joe'ya saldırın.
Müfit tam... Kanka bak yapma. Yapma. Bak yapma.
Ha, lan ne yapacağım?
Milfi yakalarım tam otuz yaşında. otuz bir Hatay tabii güzelim. Bak güzel o da saldırıyor bak. Sen ilk bir versus bir atalım adam gibi. Sen bak sen bir versus bir atalım onunla. Oğlum sen bir çalışanını öldürüyorsun ya. Zaten onlar ölecek ki. Öldü. Sıra sende amına. <laughs> Bak şakaydı.
Kaçarsın tabii. Heh.
Lan nasıl? Süper itme kullandım bunun için. Tam normal itme daha iyiymiş.
O anne.
Atlayacağım ki. Aa taktik buldum lan. Hadi buradan vursana götün yiyorsa. <laughs> Oo, ben kaçtım ki. Teslim olmayalım Halil'im. Kanka vallahi öleceğim. Şaka yok. Teslim olmayalım Halil'im.
Bana ne? Beni ilgilendirmiyor ki.
Ama bu... Hoppa! Gel lan! Ama ne yapıyor Fırat beni? Fırat lan kim lan? Fırat lan lan! Fırat lan lan! Oy oy! Kay şakası! Kay şakası! Hayır oğlum! Şimdi kanka senin adamı... Kanka senin... Biz kazandık ki. Hiçbir guard yok, sadece sen varsın.
Evet ben sizi öldüreceğim işte.
He. Bir çok kötü bir şey var. Kanka sana gelirse ölüyorsun, ölmüyorsun. Öyle bir adamlık yaparsın ha. Yani tot patata sende olsa.
Hı.
Kendini patlat.
Hayır oğlum. Ben patatıyorum.
Sıcak patates. Sıcak patates ne?
Tamam.
No. Sıcak patates ne biliyorsundur inşallah. seksen kilo taşaklar. Ka- açıkçası ben görüyorum. Sen şu an alttasın değil mi? Alttaysan yanlış yerdesin. Yukarı gideceksin. Ortada, ortanın çatısında. Heh, gördü. Yakalarım bir tam otuz yaşında. otuz bir Hatay tabii güzelim.
Sıkıntı yok. Kuzi cihattenim. Of of ağla. Ağla. Ağla canı gitti. Ağla. Ne oldu lan?
Nasıl ya? Biliyorum oğlum.
Ben sana dedim canın gitmez diye. Hayır. Yetersiz kişi diye şey yapacak. Yetersiz kişi diye şey, şey yapacak. Tugugugunguge clap tugugugunguge. Yeter sayı diye geçecek bunu. Biliyordum. Ve benim benim benim. Tugugugunguge clap tugugugunguge clap. Renga renga Hani ne ne tira.
Tamam.
He ne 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 ya clap. Hani ne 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 ya clap. Bak sana dedim yeterli oyuncu olmadığı için de direkt V S geçiyor.
Lan. Oy, burada şeyler var. Ya ben burada oyun oynayacağım.
Hele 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 zalime. Gerizekalı. Gel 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 yardıma gel. Yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel, yardım, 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 yardım. Bro, help me man, help me. Ne güzel atladı ama ya. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi gaza al beni buradan ya ses sağ bir gram. Ben dilenci şayet sonu idam.
Ya ittiriyorsun lan.
<laughs> Baba baba baba. Baba. Allah şaka yaptım. Şaka yaptım. Video izlenmez. Video izlenmez. Video izlenmez. Video izlenmez. Video izlenmez.
Bana ne?
Video izlenmez. Ya.
Çerez çerez.
Aa!
Senin adama ne oldu?
Adam
Bir tek ben varım oğlum.
Neyse. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Bizi, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bize geçmek değil.